Bir ayaz vurur yüzüme senden sonra, yokluğunda yitip gidermiş asalet. Dokunduğun her yer cayır cayır yanıyorsa, aşk değil ki bu, fazlası kabul et.
Keşke öyle olmasaydı.
Bende hayat hep sana düşkün, sana hasret kalmış inan. Sustukça büyür içimde tuttuğum her kelime, yok ki gücüm. Vazgeçmişken kendimden biraz sabır, belki biraz daha dem. İsteyemem başka bir şey, armağan etmiş seni zaten. Yalan değil, canım acır, senden uzakta nefes mi alır? Dokunduğun el değil mübarek, dua gibi cennetten.
Peki bu koca ağaçlar nasıl ayakta duruyor?
Kökleri var aşağıda. O köklerle toprağa sarılıyorlar.
İsteyemem başka bir şey, armağan
Böyle mi?
Evet.
etmiş seni zaten.
Aynen böyle.
Yalan değil, canım acır, senden
Ama ben seni özlediğimde gelemem. Annem izin vermez. Hem senin kendi kızın olunca benimle oynamazsın.
gibi cennetten.
Gel.
Anlat. Neler yaşadın? Nasıl yaptın? Nasıl korudun benim kızımı?
Klinikte Ceyhun Bey işlemlere başlayacaktı. Yalvardım. Benim ondan başka kimsem yok dedim. Yavrumu bağışlayın bana dedim. Ceyhun Bey merhametli adammış. Acıdı bana. İşlemi yapmadı. Ama annenlere yaptığını söyledi. Bebeğimi korumam gerekiyordu ama. Fifa Hanım hala hamile olduğumu öğrense bırakmazdı peşimi çünkü. Ortadan kayboldum. Günlerce iş aradım. Param, kalacak yerim, hiçbir şeyim yoktu. Hamileydim. Yekta'nın evinde işe başladım. Sonra o bana sadece kağıt üzerinde bir evlilik yaptı. Sonra o geldi. Sahra'm. Kızım doğunca her şey değişti. Onu kucağıma aldığımda öyle güzeldi ki. Işık gibiydi. Her şey geçti. Sana kızgınlığım geçmedi ama.
Sana öyle kızdım ki Zahra bile dindiremedi öfkemi. Ona baktıkça öyle masum, öyle saf, öyle günahsızdı ki ondan kurtulmak istemedi. O klinikte doktoru ikna edemeseydim hiç, hiç var olmayabilirdi Zahra. Düşündükçe bile delirecek gibi oluyorum. Sordun ya, nasıl saklayabildim diye. Başka türlüsü mümkün değildi benim için. Kızımı korumak istiyordum.
Kızım o benim değil mi? Zahra benim kızım.
Kızın, senin kızın.
Nerede şimdi kızım?
Aşağıda seni bekliyor.
Kızım beni bekliyor.
Bir kızın olsaydı seni çok severdi biliyor musun?
Nereden biliyorsun?
Çünkü ben bile seni çok seviyorum.
O zaman ben çok şanslıyım. Çünkü kızım olmasan da ben de seni seviyorum.
Kızım.
Orhun amca.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.